Diş eksiklikleri hem estetik hem de fonksiyonel açıdan bireylerin yaşam kalitesini etkileyen önemli bir sorundur. Bu noktada diş eksikliklerinde uygulanan kesisiz ve dikişsiz implant tedavisi hastalara sunduğu avantajlarla dikkat çekmektedir. Peki diş eksikliklerinde uygulanan kesisiz ve dikişsiz implant tedavisi nedir?
İmplantlar dişsiz ağızlarda dişlerin yerini korumak için kullandığımız yapay diş kökleridir. Kesisiz dikişsiz implant aslında hastalarımızın da bizim de sevdiğimiz bir yöntem. Biz genelde implant cerrahilerini yaparken öncelikle diş etini kaldırıp çene kemiğinin bir görünmesini isteriz. Bu görünen kısma da implantları yerleştiririz. Ama bu kesisiz dikişsiz yöntemlerde çene kemiğini herhangi bir kesiyle, yani açmadan, ciddi bir cerrahi uygulamadan çok invaziv olmayan, rahat yapılabilen bir yöntemle bunu yerleştiriyoruz ve bu nedenle hastalar çok daha konforlu bir postoperatif süreç geçirmiş oluyorlar. Bu tip tedaviler herkese uygulanamayabilir. Bizim öncelikle çenenin durumunu, dişlerin, kemiklerin durumunu görmemiz gerekiyor. Bazı noktalarda çok ileri boyut cerrahilerle ancak e, tedavi edebilirken bu kesisiz tedavilerde e, hastaları daha seçerek daha özenli davranmamız gerekebiliyor.
Kesisiz dikişsiz implant tedavisi geleneksel implant yöntemlerine göre bazı farklılıklar ve avantajlar sunuyor.
Tedavi sürecini e, incelediğimizde öncelikle hastalarımız kliniklerimize geldiklerinde biz bu tedavinin olması için bir e, prosedürü hazırlarız. İmplant cerrahisine hazırlanır şekilde hazırlanırız. Sonrasında da implantları yerleştiririz ama bu yerleştirme esnasında daha özel materyaller kullanırız ki cerrahi kesimler yapmayalım. Bu yerleştirdiğimiz materyallerden sonra hastalarımız genelde dikişsiz olduğu için sonrasındaki dönem çok daha konforlu olurlar. O yüzden eğer mümkünse tercih ettiğimiz bir yöntem. Bizim için önemli olan hastaların tütün ürünlerinden uzak durmaları, ağız hijyenlerine dikkat etmeleri ve iyi bir ağız bakımı sağlamaları. İmplant tedavileri hastalarımızın gözlerinde çok büyüttükleri kadar zor bir tedavi prosedürü değil. Dolayısıyla bu tarz yöntemler kullanarak tedaviyi daha da rahat bir hale getirebilmek mümkün.